Herkese merhaba oyun severler. Oyun Günlüğü'ne hoş geldiniz. Ben Yusuf. Bugün sizlerle birlikte seçenekler kısmındaki dostluk maçının önemini anlatacağım. Bu sadece bir dostluk maçı değil. Öncelikle onu söyleyeyim. Şimdi gelelim dostluk maçına. Benim için dostluk maçının en önemli kısmı eğlence arkadaşlar. Mesela arkadaşlarınızla birlikte eğlence için oynayın. Hem kupa kaybetmiyorsunuz, hem eğleniyorsunuz. Hem böyle botları öldürdükten sonra böyle beraber teke tek kapışabiliyorsunuz. Yani güzel bu dostluk maçı. Benim için ilk önemi dostluk maçının şu anda bu. Bir oyun atayım hemen. Bu arada Tara burada gerçekten iyi. Tabi aksesuarınız varsa. Benim yok ama olsun. Çimlerin içini rahatça görebiliyorsunuz. Bakalım diğeri neredeymiş? Evet, kazandık. Tamamdır. Şu an ben bir arkadaşı davet etmiştim ama o gelmedi. O yüzden tek başıma oynadım. Siz arkadaşlarınızla oynayıp eğlenebilirsiniz. Dostluk maçının bir diğer güzel yanı ise mesela şuradan hemen. Mesela şu an görüyorsunuz 5 tane 6 seviye karakterim var. Sizin de böyle 2-3 tane ya da ne bileyim birden fazla 6 seviye karakteriniz varsa hangisinin aksesuarı daha iyi diye düşünüyorsanız hepsini dostluk maçında seçip aksesuarlarını deneyebilirsiniz istediğiniz haritalarda. Ya da Bibi'nin aksesuarı can basıyor. Bunları deneyebilirsiniz. Şu an biraz yavaş.
Şunu bir kapatayım. Heh. Şu an bir dakika. Heh. Evet arkadaşlar, işte böyle dostluk maçında bunların aksesuarlarını deneyip hangisinin daha iyi olduğunu belirledikten sonra yükseltip o aksesuarını bekleyebilirsiniz. Ya da benim şu an yok ama ne bileyim birden fazla 8 seviye karakteriniz varsa ve sadece birini yükseltecek kadar paranız varsa yine hepsinin yıldız güçlerine bakıp hangisinin daha iyi olduğunu anlayabilirsiniz. İşte böyle. Bir diğer güzel yanı ise mesela diyelim ıssız şelale haritasında çok da iyi oynayamıyorsunuz. Karakterlerinizi burada çok iyi oynatamıyorsunuz. Bunları böyle hem kupa kaybetmeden hem de tek ya da çift hesaplaşma olarak hangisinin daha iyi, hangisinde, pardon hangisinde değil, kendinizi geliştirebilir ya da arkadaşlarınızla beraber oynayıp hem kendinizi geliştirir hem eğlenirsiniz. Hem yıldız güçlerini falan filan denemiş olursunuz. Mesela robotlu haritalar var burada. Onlar yok ama hani öyle hayal edip hani kendinizi onu adapte edip de oynayabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi birden fazla harita var ya da savaş topu haritalarında trick ya da trick shotlar deneyebilirsiniz. Bunlar da yine aynı şeyler değil bu arada. Yani video bu şekilde. Şimdi size bir bug, daha doğrusu iki bug göstermek istiyorum. Şimdi buradan boy seçiyorum. Bilenleriniz vardır. Sonra geliyorum buraya. Nita'yı seçip yani Nita'yı seç oyna yapıyorum. Olmadı sanırım. Bir bakayım. Bakıyorum. Olmamış. Yeniden geliyorum. Seçiyorum boyu. Sonra buraya Nita'ya geliyorum. Yine olmadı. Ben bunu hemen yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şu anda bug'ı yaptım. Şu köşeye geçeyim hemen. Şu anda gördüğünüz gibi Bo'nun yıldız gücü bütün çalıları görebiliyorum. %150 olarak. Şu an Bo'nun aksesuarını basıyorum ve Nita'nın ayısı ortada dönüyor. Şu anda ultisi doldu Nita'nın. Şimdi ayıyı atıyorum. Hem burada hem orada ayı oluyor. Gördüğünüz gibi aksesuarında ayı var.
Siz de böyle savaşçıları karıştırıp böyle birbirlerinde konuşmalarını falan sağlayabilirsiniz. Şimdi size bir bug daha göstereceğim. Dostluk maçında kupa kasma bug'ı olarak biliniyor. Şimdi buradan Pem'i alıyorum. Sonra haritayı seçiyorum. Sonra buraya geliyorum ve dostluk maçını basıp hemen oynaya basacağım. Şu anda iki elimi kullanacağım. Şu an oldu sanırım. Yani bundan bahsedeyim biraz. Bu bug hiçbir işe yaramıyor. Yani hiçbir işe yaramıyor derken hem yıldız gücünüz ya da aksesuarınız olmuyor. Yani savaşçınızın aksesuarı yoksa. Hem de botlarla da oynamıyorsunuz. Yani normal oyun olarak oynuyorsunuz ama oyundan çıktığınızda dostluk maçı modundaki yer açılmış oluyor. Şimdi göstereceğim. Kupa kazanıyorsunuz ama yani sadece daha çok uğraşmış oluyorsunuz. Şu an 4 kişi kaldı. Şimdi şu şeyle öleceğim. Hı, tamam. Şu an gördüğünüz gibi artı 4 aldım. Hiçbir şey kazanmadım. Yani botlarla oynamadım ya da yıldız gücüm olmadı. Yani bu da bu şekildeydi. Evet arkadaşlar, bu arada Brawl Pass'te kutu biriktiriyorum. 3 ayrı hesaptan. Şu anda 30 kutu oldu. Niye biriktiriyorum derseniz Cuma'ya kadar biriktireceğim ve Nani'yi çıkarmaya çalışacağım ya da herhangi farklı bir karakter. Ya bir nevi kutu açılım videosu. Nani çıkarsa da bir el deneme atacağım. Yani sonuçta destansı bir karakter. Muhtemelen 3 hesaptan birine çıkacaktır. 4,5 gün kaldı gelmesine. Sezonun bitmesine de bir günden az kalmış. Dediğim gibi arkadaşlar, şu yıldız puanlarınızı biriktirin. Sezon sonunda 2000, yani toplamda 2000 yıldız puanla Bir adet mega, bir adet de büyük kutu açabilirsiniz. Yani iyi. Şimdi diğer hesaptaki kutu. Evet arkadaşlar, hesaba geçiş yaptım. Şu anda kupa yolunda bir adet mega kutu var. Brawl Pass'te de gördüğünüz gibi 2 savaş, 2 tane büyük kutu var, bir tane mega kutu. Biriktirmeye devam edeceğim. Diğer hesapta yaklaşık 20 kutu var sanırım. Yani 20 kutu var büyük ihtimalle. Hepsini açayım. Tabi onda baya bir karakter eksik. Ona çıkmayabilir. Evet, dostluk maçını falan anlattım. Bu söylediklerimi dinlerseniz eğer kendinizi geliştirebilirsiniz kupa kaybetmeden. Bu videonun da burada sonuna geldik. Sol tarafta en son çektiğim Nani'nin tanıtım videosu var. Ona gidebilirsiniz. Yani gidip izleyebilirsiniz. Sağ tarafta ise işinize yarayacak bazı Brawl Stars videoları var. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.